Merhabalar, merhabalar candan selamlar. Radyonuz METROTOL FM Berlin, Güzel Radyo'dan sesleniyorum. Evet, sizlere Türkiye'nin klasik müziğin gerçekten altın harflerle yazdırdığı harika çocuğu Zeki Müren. Evet, bir döneme altın imzasını attı. Yüreğimizde en güzel eserlere imzasını attı. Dinliyoruz.
Gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp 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 geçtin. Madem ki
Evet, bir döneme altın imzasını atan o güzel sanatçı Zeki Müren. Onu ölüm yıl dönümünde tekrar anıyoruz. Rahmetle dualar gönderiyoruz. Evet, bir insan göçüp gider bu dünyadan. Ama güzel şeyler bırakır. Zeki Müren, sanat dünyamızın güneşi, çok güzel eserler bıraktı. Onu seviyoruz, rahmetle anıyoruz. Bendeniz Menajer Adem, Radyonuz METROTOL FM, Berlin, Güzel Radyo.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin.